Herkese merhabalar dostlarım, ben EMÇO. Video geçmeden önce alt taraftan abone olmayı ve bildirim butonuna tıklamayı unutmayın. Böylelikle son dakika haberlerinden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bu anları Adem Metehan Twitter hesabından şu sözlerle paylaştı. Biraz önce sağlık personelini ziyaret eden Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, ateş başında ısınan sağlık personeliyle sohbet ederken yaşadığımız an. Şimdi Sayın Koca'nın yakın ekibiyle görüştüm. Herhangi bir sorun olmadığını bildirdiler. Bu yorumun altına gelen, düşündüren yorum.